Ben rakının üstüne bira içtiysem bu adam sahtekar.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün aracımızın son partını çekeceğiz. Bugünkü yapacaklarımız aslında çok bir işimiz yok. Koltuğu yapacağız ilk iş olarak. Daha sonra boyasını yapacağız. Ve elektrik sistemiyle birleştirip komple aracı toplayacağız. Bu partta bunları yapacağız. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım.
Arkadaşlar videomuza küçük bir ara veriyoruz. Çünkü elinizdeki paranızı değerlendirebileceğiniz, paranıza para katabileceğiniz güzel bir uygulamadan bahsetmek istiyorum.
Binomo uygulaması ile grafiğin işaretlediğiniz yerden kısımdan sonrası için yukarı veya aşağı yönlü yatırım yapıyorsunuz ve bir dakikalık süre boyunca bekliyorsunuz. Diyelim ki ben 800 liralık bir yatırım yapacağım ve grafiğin bundan sonrası için yukarı çıkacağını düşünüyorum ve işaretliyorum. Yaklaşık bir dakikalık sürenin sonunda ne kadar kazandığımızı görmüş olacağız. Sonlara doğru yaklaştık ve işte bu, kazandık. Hesabımızdaki 2465 lira gördüğünüz gibi 3505 lira oldu ve 1040 liralık güzel bir kar elde ettik.
Ayrıca Binomo ile demo hesabınıza ücretsiz 1000 dolarlık yatırım alabilirsiniz. Ben gerekli açıklamayı ve Binomo'nun linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Açıklama kısmındaki linkten Binomo indirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün aracımızın dördüncü partını bitirme aşamasındayız. Yani aracımızın bitme aşamasındayız. Şu an boya işini bitirdik. Şimdi aracı toplayacağız.
Aracın ana beyni bu. İlk partta gösterdiğim devreyi ve sistemleri şöyle bir eski bir uydu kutusunun içine yerleştirdim. Burada o potansiyometreler var. Buradan ayar yapabiliyoruz. Burada çıkışları var. İşte hangi çıkışlar ne? Onları gösteriyor. İçerisinde fan sistemi var. Röle sistemi var. İleri geri gitmesi için. İşte çalışmasını kontrol etmesi için vesaire. Bu da bizim gaz halatımız. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde çalışıyor. Şimdi bunu montalayacağız. Şimdi bu arada şu ön fren parçasının adı deve boynu. Çok sevdiğim bir parçadır. Bu yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Deveye sormuşlar boynun niye eğri diye. O da demiş ki neremde eğri ki? Kısa fıkrayı çok severim.
Aracın mekanik anlamda birçok işini bitirdik neredeyse, hatta bitti sayılır. Şimdi elektrik sistemine geçeceğiz. Elektrik sistemi kabaca şöyle anlatacağım. Bu tarafta iki tane düğme var. Birisi normal çalıştırma düğmesi, birisi de ileri geri düğmesi. Bunların kabloları arkaya gelecek. Ve arkadaki bağlantı da buradaki kablo bağlantılarına girecek kablolar. Daha sonra motorla sürücü arasındaki bağlantılar yapılacak ve bitecek. Sadece bu kadar. O zaman başlayalım. İnce kablo kullanmamın sebebi bunlar röleyi açıp kapatacak. Yani ana akım bunun üstünden geçmeyecek. Bu sadece röleyi kontrol edecek. O yüzden ince kablo kullanmam yeterli. Yani 12 voltluk bir voltaj geçecek üstünden. O yüzden kablolar yeterli olur. Arka kısım bitti. Kablo bağlantısı bu şekilde. Zaten çok basit bir şeydi. Önemli olan bunun içiydi. Şimdi birkaç bir şey söylemem lazım. Burada fazla kablolar görüyorsunuz. Bunlar 4 tane var. İkisi 12 volt girişi için, ikisi de invertör girişi için. Yani 220 volt. Şimdi şöyle bir şey oldu. Hani malzeme fiyatları dolar şu an 7,5 geçtiği için inanılmaz derece artmış. Yani ben kışın baktığımda invertörün fiyatları yani 90 liraya 100 liraya vardı. Şu an olmuş 250-300 liralık fiyatları. Aküler de keza o kadar artmış. Yani toplam bir 1000-1200 liralık bir akü ve invertör maliyeti çıkacak. O yüzden benim de yani bu kadar fazla param yok. Yani olsa bile bu kadar vermek istemem açıkçası. Çünkü çok pahalı ve gereksiz bir harcama olur. O yüzden bu partta bunları koyamayacağız. İlerleyen zamanlarda elime akü ve invertör düşerse veyahut da bir param olursa o zaman onları eklemeyi düşünüyorum. Ve ayrıca biliyorsunuz önceki part izlediyseniz burada şanzıman için yer vardı. Şanzımanı komple iptal ettim. Çünkü arkayı kapattığım zaman şanzıman dışarıda bir çıkıntı yapıyordu ve çok hoş bir görüntü çıkmıyordu. Ayrıca çok da bir işlevi yoktu. Yani o görüntüyü kirletecek Düzeyde kaliteli iş veren bir sistem değildi açıkçası, yani o kadar da işlevsel olan bir şey değildi. Sadece ben kendimi deneme amaçlı koyacaktım. Onu çıkarttım. Elektriği bitirdik. Şimdi zinciri takacağım. Zinciri taktıktan sonra koltuğu ve arkayı takacağız. Daha sonra bitireceğiz. Evet arkadaşlar, son partımızın sonuna geldik. Aracımızı bitirdik. Yapabileceklerimi yaptım. Yapamadıklarım zaten kaldı. Bir sonraki zamanlarda olacak artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.